Erhan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi burasıyla alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
İsmim Erhan Atalay. Ee, sekiz yıldan beri burayı çalıştırmaktayım.
Çok güzel. sekiz
Hazır beton tesislerine yedek parça satışı yapıyoruz. Türkiye'nin her yerini geziyoruz. seksen bir ile de hizmet veriyoruz. Bu şekilde hizmetlerimiz var. Müşterilerimize tedarik kuruyoruz. Büyük markalara çalışıyoruz.
yedek parçaların dağıtımını ve üretimini de sağlıyoruz. Şimdi ben bu konuyla alakalı birazcık sizlerden bilgi almak istiyorum. Yedek parça alanında neler yapıyoruz?
Hazır beton kamyonlarına, mikserlere, beton pompalarına bütün parçalarını tedarik ediyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Çok sağ olun.